Evet, biz okulda bugün bir etkinlik yapmıştık. Kardan adam yapıyorduk. Şimdi ben size bunların malzemelerini ve nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncelikle bir çorap, sonra pirinç, pamuk, birkaç tane 3-4 tane falan düğme, sonra pamuk demiştim. Bu kadar malzeme yeterli. Dur bir dakika. Ha, iplik de var. Öncelikle pirinci böyle kardan adamın altı olana kadar dolduruyoruz. Şöyle dolduruyoruz. Sonra iple şöyle sıkıp bağlıyorum. Bunun üstüne pamuk dolduruyorum. Yine aynı şekilde bağlıyorum. Burasına daha küçük bir topla böyle buraya yine pamuk dolduruyorum. Sonra şapkasını istediğiniz şekilde bir yapabilirsiniz. Sonra atkısını boynundan geçirip böyle çorabın bir yerinden düz bir şekilde kesip şöyle düz yapıyorum. Böyle boğazından geçirip bir tane de şuradan yapıyorum işte öyle. Sonra böyle şapkasını yaptıktan sonra düğmelerle süslemelerini, kömürlerini yapıyorum. Ağzını yapıyorum. Ben düğmeyi plastik bir düğmeyi ortadan kesip böyle bir ağız yaptım. Normalde burun yapacaktım havuca benzediği için. Ama <laughs> havuca yani pek benzememişti. Hem de ağız yapacağım bir malzeme yoktu. Şöyle gözü koptu bu arada. Ben şöyle dantelli olduğu için burasını kesip şöyle kestim. Ve burasına ekledim böyle bir süs olarak. Sonra şöyle arkasına destek olarak dik durması için şöyle dik durması için tabi burada dik durdum. Sonra şu arkasından şöyle bir çubuğu geçiriyorum. Çubuğu geçiriyorum. Sonra böyle altına kadar geliyor. Görüyorum altındakini. Şurasına da şöyle pamuk yapıştırıp böyle süpürge yapabiliriz buraya. Böyle bir dekorasyon olabilir. Altındaki pirinç ne için var derseniz orası ayakta durması için pirinç var. Ve ben bunun ismini daha koymadım sorarsanız.
Yorumlara ismini yazarsanız mutlu olurum. Ve hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.